Kanka geldim.
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kaldığımız yerde şey oynayacağız. Parkur oynayacağız.
Kanka bak, arkana bak.
Bakayım.
Allah!
Neredesin lan? Dostlarım sizlerle beraber parkur. Bir dakika.
Oğlum ölüyordum lan.
Bir dakika, bir dakika. Dostlarım bu Muharrem'le beraber parkur oynayacağız. Yağız gelmedi yanımıza.
Oğlum öz totemi gitti.
Aynen öyle. Şimdi Muharrem beraber parkuru...
Lan çarptım.
Oğlum sen hala gelemedin mi?
Oğlum bir kalbim kaldı, zor geldim.
Oy adamsın. <laughs> Ya altın elmayı ya.
Tamam.
<laughs> Neyse dur dostlarım, tabii ki de videoya geçmeden önce sizden abone olmayı ve like atmayı unutmayın dostlarım.
Bekle. Sen başla. Şurası. Kanka ben bir beşere ben bir uçacağım.
Amacımız bir dakika, amacımız 40 abone olmak. Gerçekten bakın bak, amacımız 40 abone olmak. Basit klemasına oy Muharrem'e bak.
Uy.
Uy dostlarım Muharrem'e bakın.
Arkadaşlar bunu videolardan öğrendim.
Gelmeyi düşünüyor mu?
Allah. Düştüm.
Gelemedi.
Dur geleceğim.
Uy uy Muharrem.
Ölürüm. Selamünaleyküm.
Çok güzel geldim bu arada. Hadi gel bunları tamamlayalım.
Neyle?
Bak Allah tamamlayalım. Hadi ben gittim kanka.
Ha?
En çabuk giden kazanır.
Tamamdır. Başlayalım. Kanka düşersek elytra uçarız.
Ama diyor bir hak var bak bu arada dostlarım. Oyunda sadece bir hak var. Hayır uçmak yok.
Ama ben düşmüyorum ki. Kendisi gidiyor. Ben bir şey yapmıyorum.
Ben takıldım.
Evet. Uç. Uçma. Lan oğlum bana niye vuruyorsun ya? Ha?
Aa ben buraya bastım.
Uy, geç.
Uçmak yok dedim.
Var.
Hayır yok. Muharrem parkuru doğru düzgün tamamla.
Tamam. Tamam bir daha. Tamam bir daha yapmayacağım.
Hep gidiyorsun. Bir kere de böyle zorlan biraz ya.
Tamam.
Vallahi dostlarım parkuru tamamlamaya çalışıyorum gördüğünüz gibi. Mesela burada. Bunları böyle atlamak lazım. Hadi böyle zorlanacağım biraz. Tamam. Muharrem nerelere geldin lan sen?
Ama ben madenlerdeyim. Maden blokları aldım.
Tamam dostlarım. Ben elmas bloklarının oradayım.
Ben de bir tane portala geldim sanki.
Tamam ben şeydeyim. Nerede olduğumu.
Ben bir tane ev buldum burada sandıklı.
Ben de oraya doğru geldim. Aa ben lavın oradayım.
Lan oğlum buradan geçme yolu şuradan yapmıştık sanki.
Hı.
Aynen. Ha buradan da bir dakika. Lan blok lazım. Bir dakika ben bunu kullanırım. Ya kanka.
Sen bana bak.
Lan nasıl geçtin? O zaman bay bay.
Ne? Aa en portalımda ne işi var? Bak bu hayır bak burada bunları tamamlayacaksın. Muharrem ya. Ya Muharrem oyunu bozuyor.
Oğlum.
<laughs> Düşersen kaybediyorsun. Muharrem oyunu bozdun ya. Baksana böyle tamamlaman lazım. Bak bunları böyle zıplaman lazım.
Tamam oğlum sen gel yanıma. Yanıma gel. Yanlışlıkla ben.
Ya parkur adı üstünde. Sen böyle gidiyorsun ya.
<laughs>
Dostlarım hile yapıyor. Tamam lan ben de zıplamadan geçtim.
Sen de mi yapacaksın? Hangisi?
Tamam. Tamam dostlarım bu arada derviş yapmadım.
Sen de lütfen. Abi.
Yürü soğukta şunu içeri.
Dostlarım geldim aranıza. Muharrem benden önce başlamış. Oğlum bekle lan sen. Dostlarım bak hile yapacağım bakın. Ama sakın yorumlarda dostlarım hile yaptığımı söylemeyin. Durun bir dakika dostlarım. Işınlan kime sevete. İşte bu dostlarım. Bakın dostlarım hile yapıyorum. Uçmak yok. Dostlarım hile yapıyor bu çocuk ya. Dostlarım hile yapıyor ki bu çocuk. Dostlarım bu çocuk hileci biliyorsunuz. Şu anda kendimi önde diye biliyorum dostlarım. Gidiyorum. Dostlarım şu anda çok iyi gidiyorum. Bana bon şanslar dilerim. Basit klimasına dokundum. Tamam. Dostlarım bu yarışmayı kesin ben kazanacağım. Aynen. Alex şeylerine geldik. Buradan da geçtik. Aynen öyle. Tamam dostlarım buraya da geçtik. Şöyle. Burada ne yapacağımı biliyorum. Buraya atlayacağım dostlarım. Ondan sonra buraya atlayabilirsem buraya atlayacağım. Ay ay çok yavaşladım. Tamam. Buradan geçiş yolu var olması lazım aynen. Tamam dostlarım. Hala çok iyi gidiyorum. Zaten beni görebiliyorsunuz. Allah buraya atlayamadım ya. Ya dostlarım niye buraya atlayamıyorum ki? Gidiyorum. Aynen öyle. Dostlarım söylediğim gibi amacımız 40 abone olmak. Of ya buraya atlayamadım. Hadi hadi hadi. Kanka hile yaptın hile. Tamam ben de hile yaparım.
Dostlarım, Muharrem hile yapıyor ki. Aynen. Bir dakika dostlarım. Hadi yarışı ben kazanayım. Dostlarım, Muharrem ayrıldı. Yani korktu yani Muharrem dostlarım. Hadi yarışı ben kazanacağım. Hadi yarışı ben kazanacağım. Ve kazandım dostlarım. Evet. Dostlarım, yarışı ben kazandım. Gördüğünüz gibi bu güzel bir yepyeni dolu bir parkuru ben kazandım. Bir dakika dostlarım. Dostlarım, bu yepyeni dolu bir parkuru ben kazandım. Böyle kocaman devasal bir gözüken parkuru ben tamamladım. Sizden bu videoya dostlarım 15 like bekliyorum. Muharrem'le kapıştık ve Muharrem yenildi dostlarım. Gerçekten çok mutluyum ya. İlk
Git o zaman.
Muharrem'i iyi ki yenebildim.
Abi mutfağa git mutfağa.
Oh be.
Mutfağa git abi. Mutfağa git.
Neyse dostlarım, bugünlük videomuz bu kadardı. Bu parkurda ben kazandım gördüğünüz gibi. Gerçekten çok mutluyum ve çok keyifliyim. Evet, end portalımız da burada. Gerçekten çok mutluyum dostlarım ya. Şu parkura bakar mısınız? Devasal bir gözüken parkur. Bu parkuru kim tamamlamak ister? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Hadi dostlarım, bugünlük videomuz bu kadardı. Bu parkuru sahibi Aydoğan kazandı dostlarım. Evet, gerçekten çok mutluyum. Aha. Muharrem kendine bir şey sandı ama gerçekten yanılmış. Muharrem'le bir kere savaş yapacağım dostlarım. Yani Muharrem'le bir kere vs yapacağım. Bakalım kim yenecek dostlarım. Muharrem mi yenecek yoksa ben mi? Yorum bir dakika dostlarım. Ben hatta böyle göstereyim sizlere. Aynen. Muharrem mi yenecek yoksa ben mi? Yorumlarda yazmayı unutmayın dostlarım. Hadi sizleri seviyorum ve bay bay.